Merhabalar. Cuma günleri yayınladığımız on ikinci sınıf ve alan yeterlilik testi konularından bir soru bir çözüm video serimizin otuzuncu videosuna hoş geldiniz. Organik bir bileşik ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. sıfır virgül bir molü yakıldığında normal koşullarda on bir virgül iki litre karbondioksit gazı elde ediliyor. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime veriyor. Buna göre bu organik bileşik bileşiklerinden hangileri olamaz? sıfır virgül bir molü yakıldığında on bir virgül iki litre karbondioksit gazı verdiğine göre on bir virgül iki litre de sıfır virgül beş moldür. Yani sıfır virgül bir molü yakıldığında sıfır virgül beş mol karbondioksit gazı açığa çıkıyor. bir molü yakılacak olsaydı beş mol karbondioksit gazı açığa çıkardı. Dolayısıyla bileşiğin yapısında karbon atomunun sayısı beş tanedir. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime veriyorsa eğer ki ya alkin türü bir bileşiktir ama alkin türü bileşik olabilmesi için de uç alkin olması lazım ya da aldehit türü bir bileşik olmalı. Çünkü uç alkinlerle aldehitler amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime veriyorlar. Bileşiğin yapısındaki karbon atomunun beş tane olması gerekiyordu. bir, iki, üç, dört, beş tamamına baktığımız zaman karbon atomlarının sayısı beş tane. Dolayısıyla birinci seçeneğe göre bileşiklerden hepsi olabilir. İkinci seçenekte ise dikkat edecek olsaydık karbon atomları arasında üçlü bağ var. Alkin türü bir bileşiktir ama uç alkin değildir. Uç alkin olmadığı için bunlar amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime vermediğinden bir olmaz. ikideki bileşik aldehit türü bir bileşiktir. Aldehitli türü bileşiklerde amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime verdiğinden iki olabilir. üçteki bileşik uç alkin olduğundan tepkime verir ve olabilir. dörtteki bileşik aldehit türü bir bileşik olduğundan amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime verdiğinden olabilir. beşteki bileşik de yine bir uç alkin olduğundan tepkime verip olabilir. Soru bize neyi diyordu? Hangisi olamaz diyordu. Buna göre vereceğimiz doğru cevap yalnız bir A'dır. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.